Hadi kanka.
Ben gene mi aynı karakterim? Ha, korsanmışım lan ben.
Ben değiştirdim ya karakteri.
Fare gözüküyor mu sende kanka hala?
Hayır.
Bende niye gözüküyor fare ya?
Gider şimdi.
Gitmiyor.
Kanka önüme geleni yapıştırıyorum lan.
Yapıştır.
Gelin lan buraya. Kanka dikkat et. Kanka dikkat et. Zıpla.
Ya bu ne arkadaş?
Oğlum sen niye düşüyorsun?
Aa!
Bak bak. Aa düşürdüm. Aa. Aa düşürdüm birini. Biri gitti vallahi. Vur kanka vur. Kanka yeşile gel, yeşile gel.
Aha!
Vur kanka adamsın.
Yapıştırdım. Buna da yapıştırdım.
Vur kanka.
Yapıştırdım kanka.
Ben daha hiç ölmedim. Tamam. At gitsin.
Onu da yapıştırdım.
Yeşildeyiz. Bekle. O yeşili ben aklını alacağım şimdi. Lan hayır. Ne oldu lan bana? Öldüm. Geldim.
Helal.
Bak bak getiriyor bak. Kuş getiriyor. Öl lan. Getirir getirmez vurdum bir tane.
Kanka uçurdum da ben düştüm. Adam düştü. Ama bunların iki canı nasıl oluyor oğlum?
Nasıl iki canım lan? Benim de iki canım var. Lan hayır. Birine fena vurdum ha.
Uç amına kodum, düş aşağı. Bak düşmüyor hala.
Oo düştü düştü. Hadi kanka. Lan hayır. Lan hayır. Yeşilliğe gir. Lan yeşilliğe bir şey oldu. Oğlum yeşilliğe ne oluyor lan?
Vurdum kanka.
Lan. Hadi bu son canımız.
Uçurdum kanka yeşilliğe.
Hadi kanka.
Lan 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 lan.
Düşüyordum az daha. Lan arada bir kendimi karıştırıyorum biliyor musun?
Ben de.
Sen de karıştırıyorsun. Vur. Hadi hadi. Yeşilli.
Arkamızda. Arkamızdakine dikkat et.
Yeşilli yeşilli hadi.
İkisini attım kanka aşağı.
Helal. Helal kanka. Helal kanka sana.
Gelemez, gelemez. <laughs>
Kazandık. Hadi kanka tekrar.
Next C'miz.